Bu etaptan aklınızda kalan kelimelerin ikinci etapta çok işinize yarayacağı Money Düello başlıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sana 10 tane soru soracağım. Hızlıca ilk aklına gelen kelimeleri bana söyleyeceksin.
Olur, uyar.
Başlıyorum. Sen.
Ben.
Yaratıcı.
Tabii ki.
Sağlık.
Spor.
Hafta sonu.
Dizi.
Sıcak.
Kum.
Şubat.
Sevgililer günü.
Var mı?
Var.
Ev.
Uyku.
Sarı.
Kırmızı.
Şampiyon.
Galatasaray.
Tatlı.
Künefe.
Nostalji.
Gazoz.
Tatil.
Ege.
Güzel.
Şimdi sıra bende. Ben soracağım ve cevaplarını hemen bekliyorum.
Uyar tatlım.
Sen.
Güzel.
Sağlık.
Beslenme.
İyi. Hafta sonu.
Alışveriş.
Sıkıcı. Sıcak.
Kahve.
Şubat.
Soğuk.
Ev.
Temizlik.
Sarı.
Güneş.
Tatlı.
Çikolata.
Nostalji.
Yeşilçam.
Tatil.
Bodrum.
O zaman ilk sorumuz geliyor. Yonca'nın en sevdiği içecek sence nedir Tuğçe?
Sıcağı seviyorsun.
Doğru.
Kahve? Kahve demiştin.
Evet.
Evet, tamam.
Dedim de. Şuraya uydur.
İkili. Ne olabilir? Ne seviyor olabilirsin? Karamel macchiato? Ya sende tam latte kızı tipi var.
Hayır. Allah Allah.
Ne olabilir şu anda? Kahve. Türk kahvesi.
Bravo. Yonca'nın tam bana göre listesinde Migros Türk kahvesi var.
Doğru.
Tuğçe'nin en sevdiği içecek sence nedir Yonca?
Hadi bakalım.
Ev demiştin, uyku demiştin, dizi demiştin. Evci mi bir tipsin ya? Yani dizi izlerken de abur cubur, gazlı içecek. Sen nostaljiye gazoz dedin. Gazoz diyorum.
Tebrikler. Tuğçe'nin tam bana göre listesinde Çamlıca gazoz var. Bu durumda Yonca eşit bir alıyor.
Vav, bildim.
Yonca'nın evde olduğu zamanın en az yarısı ne ile geçer Tuğçe?
Ne yapıyor olabilirsin ya?
Zor soru.
Hafta sonu gezmeye çıkıyordun, değil mi? Alışveriş yapıyordun tabii, sıkıcı. Alışveriş yaparken kıyafet deniyorsun. Sonuçta eve geldiğinde değiştiriyorsun. Ne yapabilirsin? Onlar birikiyor bir süre sonra. Değil mi? Çamaşır yıkıyorsun. Bir bakayım.
Çamaşır.
Çamaşır doğru cevap. Yonca'nın tam bana göre listesinde Alo 4 kilogram deterjan var. Mani tanır seni. Yaparsan özel indirim. Tuğçe bu cevapla öne geçiyor. Tuğçe'nin evde olduğu zamanın en az yarısı ne ile geçer Yonca?
Evinde ne yapıyorsundur sen? Dizi izliyorsun sürekli. Gazoz içiyorsun, cips yiyorsun. Şu an gözümün önünde tablo, koltukta böyle yerlere cipsler saçılmış falan. Biraz pasaklı olabilirsin. Ama fit de gözüküyorsun. Spor yapıyor olabilir misin? Dört harf. Spor diyorum ben.
O, spor cevabı yanlış.
Ah ya, uykuydu, hatırlayamadım.
Doğru cevap uykuydu.
Ya sen spor da yapmıyorsun. Cipsleri de yiyorsun. Ne bu böyle ya? Nasıl fit kalabiliyorsun?
Canım genetik.
Allah.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Yonca'nın sağlıklı atıştırmalık favorisi ne olabilir?
Düşünüyorum. Havalı bir tipsin. AVM'ye gidiyorsun. Alışveriş yapıyorsun. Ne olabilir? Ya haksızlık abi. Upuzun ya. Ben nereden bilebilirim ki şu anda? Ne iyi olabilirsin? Lahana. Lahana mı kemiriyorsun? <laughs> Ne iyi olabilirsin? Kinoalı salata.
Pes et.
Brüksel lahanası diyorum. Son kararım. <laughs> Evet bu.
Bilemedin. Yonca'nın sağlıklı atıştırmalık favorisi tam bana göre listesinden sıklıkla aldığı granola bar. Peki Tuğçe'nin sağlıklı atıştırmalık favorisi ne olabilir?
Tuğçe'ye sağlıklı atıştırmalığı ne olabilir? Sen künefe demiştin. Ya künefe yiyen bir insan çok da sağlıklı beslenebilir mi? Ne diyebilir buna? Üç harf. Üç harf ne olabilir? Bal olabilir bu. Bal granola. <laughs> Tamam, değiştiriyorum. Üç harf. Süt olabilir. Süt burger. Süt burger.
Tebrikler. Süt burger Tuğçe'nin sağlıklı atıştırmalık favorisi. Tam bana göre listesinde süt burger var.
Nereden bildin ya?
Hey! Ben de bilmiyorum nereden bildim.
Nereden bilebilirsin ki? Ya künefeden süt burgere nereden bildin ya?
Yonca'nın salatasının üstüne en fazla koyduğu şey ne olabilir?
Evet, güzel soru, güzel soru. Şuradan yürümek istiyorum. Sen çok güzel bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Ceviz koyuyor olabilirsin. Ceviz yüzü güzelleştirir. Değil mi?
Değil.
Peynir koyuyor olabilirsin. Koymaz. Sen koymazsın. Peyniri de koymazsın. Hurma şu an çok popüler. Hurma koyuyor olabilirsin. O da mı değil? Yok. Hurma diyorum ben ya. Onda bir sende bir şeylik sezdim yani. Evet olabilir.
Mi acaba?
Hurma diyorum. Hurma diyorum.
Bilemedin Tuğçe. Yonca'nın tam bana göre listesinde kinoa var.
Tekrar şey yapabilir miyim?
Geçmiş oldu.
Tekrar alabilir miyim?
Tuğçe'nin salatasının üstüne en fazla koyduğu şey ne olabilir Yonca?
Artık beni tanıyorsun.
Tanıyorum evet. Mesela künefe seviyorsun. Peynir olabilir mi? Bana da peyniri sormuştum. Bir şey peyniri. Ezine peyniri. Parmesan, gravyer.
Hadi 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 hadi.
Dur bulacağım.
Bu şey olabilir mi ya? Tulum peyniri. Salataya da yakışır. <laughs> Tamam, tulum peyniri diyorum.
Tebrikler Yonca. Tuğçe'nin sıklıkla aldığı tam bana göre listesinde tulum peyniri var. Bu durumda kazanan 3-2 ile Yonca oluyor.